Ben e, iş yerine giderken, vardiyalı çalışıyorum. İş yerine giderken e, öğlen on iki, e, on iki sıralarında gerçekleşiyor bu. E, önce bizim kapıyı zorluyorlar. İki altta e, kilitlemiştik. Zorlayınca açamıyorlar. Diğer daireye yöneliyorlar. Diğer, aynen karşı komşuya yöneliyorlar.
Karşı komşunuza.
Daireye girenler ve daireyi kapılarını zorlayanlar iki kişiler. Aşağıda da bir e, gözlemcileri olduğunu düşünüyorum. Kapıyı zorlamışlar. Dış kapının zaten ufak bir zedeleme var ama şifreyi kırmışlar. Rahatlıkla e, kapıyı açmışlar. Daireyi tekrardan zorlamışlar. Kapı kilitlerini bayağı bir kırıp kapıyı zorlamışlar ama lakin kapıyı açamayınca tekrardan yan komşuyu zorlamışlar. Kapı merceğinden, kapı merceğinden videoyu alıyor ve videoyu aldığı zaman hırsızlar kapı kilidinden bakıyorlar. Kapı kilidinden e, bir kişi hani izleyip izlemediğini görünce panik yapıp kaçıyorlar.
E, şikayetçi oldunuz sanırım.
Şikayetçi olduk, karakola bilgisini verdik. Yazılı evraklar falan gitti geldi. E, parmak izi alındı. Yok, çevrede e, bu çevrede çok hırsızlıklar vakası oluyor. E, geçen e, yaklaşık üç ay falan önce ayakkabıları falan çalmışlardı. Ama hırsızlık teşebbüsünde bulunmamışlardı. Merdivenlerden çıkıyorlar. Zaten e, kapı kilitlerini zorluyorlar bayağı bir. Epey bir zarar veriyorlar.
E, bunları hep yeni değiştirdik. Burayı zorluyorlar. Akabinde buraya geçiyorlar. Burayı bayağı yine yıpratıyorlar. Yani e, kırıyorlar. Bu göbekler zaten çıkıyor. Çıktıktan sonra içindeki göbeği çekiçle, e, şeyle, tornavidayla kırıyorlar. Kırdıklarında açılmıyor.
Sanırım güven.
Tabii içeriden cep telefonuyla alıyoruz buradan. Buradan fark ettiklerinde e, tekrardan kaçıyorlar.
Zillere basıyorlar. Kimse kim olduğunu sormuyor. Direkt kapıyı açıyor.
Zaten. Telefon. Yani on bir on iki civarlarında oluyor zaten. Komşu da önce babasına söylüyor. Kız çocuğu zaten on beş.